Merhabalar Ahmet Bey. Kütahya'dan Sinem Başaran ben. on dokuz yıllık beden eğitimi öğretmeni. Milli Eğitimde aktif on üç yıl. Bir sene dinlenme, sınavı kazanamadığım sene. beş yılda öğrenci koçluğu üzerinden birebir eğitimle aktif bir hayata devam eden güzel bir insanım. Öğrenci koçluğu ile ilgili ufak bir girizgah yapalım Ahmet Bey. Son beş yılda Türkiye'de yeni bir iş alanı gibi, yeni bir eğitim alanı gibi bahsi geçen e, bu ifade aslında bizim tarihimizde eskiye dayanan rehberlik dediğimiz, rehberlik yapıyoruz, rehberlik ediyoruz dediğimiz kavramla eşdeğer bir ifade. Fakat modern zamanın modern tabiriyle adına öğrenci koçluğu denildi. E, bu şekilde bir isim verildi ve insanlar bunu bir e, eğitimde alternatif e, etkinlik ve bilgi alanı olarak değerlendirdi. Benim gibi öğretmenlik mesleğinden gelenler ya da kendisini bu alanda yetiştirenler öğrenci koçluğu yaparak öğrencilere yardımcı olmaya çalışıyorlar. Şimdi öğrenci koçluğu nedir diye bir tanımlama yaparsak bu öğretmenden öğretmene de değişir ama genel bir tablo çizersek öğrencilerin bizim akademik çalışma dediğimiz, yani okul, açık lise, üniversite dediğimiz akademik boyutta öğrencilerimizin hedeflerine giderken karşılaştığı sıkıntılar, zorluklar e, sırasında onlara yardımcı olmamız. Örnek veriyorum, okulda uyum problemi. Örnek veriyorum, ders notlarının düşük olması. Örnek veriyorum, sınav senesinde nasıl test çözülür, nasıl ders çalışılır, sınav kaygısı nasıl azaltılır. Örnek veriyorum, akran zorbalığında sorun yaşayan öğrencide. Örnek veriyorum, aile ve öğrenci arasındaki okul problemlerinde. Örnek veriyorum, öğretmenle danışan öğrencimiz arasındaki sorunlarda ona müdahale eden, ufkunu açmaya çalışan, yardımcı olmaya çalışan kişidir diyebiliriz. Bunu sayısız listelemeyle de bu tanımı arttırabiliriz. Şimdi öğrenci koçunun tanımından sonra öğrenci koçunun asıl amacı galiba çok önemli Ahmet Bey. Yani bu işi para kazanmak için yapmak saygı duyulabilir. Yardımcı olmak istiyoruz gençlere demek saygı duyulabilir. Anne babalar çok sıkışıyorlar, onlara destek olalım demek olabilir ama nihai amacı öğrenci koçluğunda şudur. Bu dünyaya son derece tecrübesiz bir şekilde gelen genç kardeşlerimizin okul, eğitim, öğretim, hedef, planlama, ileriye dönük gayeleriyle ilgili etkili ve doğru bir yönlendirme yapma işidir. Öğrencilerin okula gidiyor olması çok başka bir şey Ahmet. Ee, milli eğitimde ya da özel okulda ders alıyor olması çok başka bir şey. Türkçeyi, matematiği öğreniyor olması çok başka bir şey. Okulda ve okuldan sonraki gerçek hayatta karşılaşacağı sorunlarla ilgili farkındalık geliştirmesi çok başka bir şey. Milli eğitim sistemi içerisinde genç kardeşlerimiz, öğrencilerimiz, evlatlarımız normal bir rutine alışıyorlar. Ama bu rutin bir zaman sonra sekteye uğruyor. Ödev yapmama, sınavlarda başarılı olamama, evde büyüklerle çatışma, özellikle ergenlik döneminde genç kardeşlerimizin aile fertleriyle hatta kardeşleriyle sorun yaşaması. Böyle bir bunalım zamanında öğrenci koçu bu genç kardeşlerimizin elinden tutan kişi oluyor.
Net anlatabildim mi?
Evet hocam. Peki e, birey olma sürecinde yaşam koçunun görevi nedir? Yaşam koçu birey olma sürecinde ne yapar?
Güzel bir soru. Şimdi Ahmet Bey, e, bu hafta farklı dört ya da beş tane kitap okumak nasip oldu. Orada ısrarla bir vurguyu e, ön plana almış yazarlar çocuk eğitimiyle ilgili. Çok güzel bir söz var. Bir nesli terbiye etmek istiyorsanız önce anneannesinden başlayacaksınız diye. Çok enteresan bir tespit. Bir neslin herhangi bir konuyla ilgili eğitim ya da terbiyesi ya da farkındalığı ya da uyanışı önce anneanneden başlıyor demek bu işin ne kadar kültürel bir boyutu olduğunu gösteriyor. Bu tespiti e, destekler misek de şöyle de bir söz var. Ailenin ailesi kültürdür diye. Şimdi birey olmaktan önce Ahmet Bey zannediyorum şu konuya bir giriş yapmamız gerekiyor. Türkiye'de insanlar neden çocuk sahibi oluyor? Genel anlamda kültürel bir devamlılık. Okula gittim, üniversiteyi bitirdim, meslek sahibi oldum, yaşım geldi, evleneyim. Sonra sırada ne var? Çocuğum olsun, sonra ona bir kardeş olsun. E ben kalabalık aileleri seviyorum. Sonra sonra çocuklarım büyüsün, onlar da üniversiteye gitsin, onlar da evlensin, onların da çocukları olsun, torun sahibi olalım. Bir çocuğu dünyaya getirmeden önce bir varlığı, bir insanı yaratma sürecinde ne kadar etkin olduğumuzu bilseydik, bir çocuğu dünyaya getirirken bin kere değil, yedi yüz elli bin kere düşünürdük. Evimize bir kediyi sokaktan alıp getirirken bile kırk türlü düşünüyoruz. Bir işe girerken bile kırk türlü düşünüyoruz. Ama bir çocuğu dünyaya getirirken bu kadar ayrıntılı düşünüyor muyuz? Bedensel, ruhsal, zihinsel, sosyal ihtiyaçları, gelişimi, kariyeri, okulu, iletişimi, ergenliği, cinsiyet farklılıkları, yaşadığın kültürde o çocuğun bulunma durumu, çocuğun farklı özelliklere karşı durumu, sayısız sonsuz faktörleri olan bir varlık dünyaya getiriyoruz. Keşke önce o bilinçten başlasaydık da senin bana sorduğun öğrenci koçluğunda e, bireysel e, önem nasıl oluyor diye buraya gelseydik. Bir vesileyle çocuklarımız var. Ülkemizde genç kardeşlerimiz var. Eğitimcilerin öğrencileri var. Burada şunu değerlendireceğiz Ahmet Bey. Tabula rasa dedikleri bir tabir var. Felsefede boş levha diye geçer. Yani çocuklar dünyaya gelirken hiçbir şey getirmezler diye bir önerme var. Bu tartışmaya açık, başka bir bakış açısında. Hayır, çocuklar bir dünya şeyi bilerek gelir derler. Ama ben bir mizansen e, olarak yorumlayacağım sana. Bir çocuk dünyaya getiriyor anne ve babalar. Şöyle bomboş bir sayfa. Bomboş bir sayfa. Bir, bir ihtimal karakter ve fıtratsal özellikleri D N A'larda, R N A'larda geliyor falan diyoruz. Sonra böyle boya kalemlerimiz gibi kalemlerle alıyoruz ve o çizgisiz dosya kağıdını istediğimiz şekilde boyuyoruz. Anne diyor ki benim kültürüm bu. Baba diyor ki benim dini inancım bu. Öğretmen diyor ki benim ideolojim bu. Kültürel anlamda üst komşu diyor ki oğlum bak şöyle yaparsan ayıp. İşte yan komşu diyor ki kızım bak şunu şöyle yapmazsan çok hoş olmaz falan. Hepimiz el birliğince o çizgisiz dosya kağıdını yani boş levhayı istediğimiz gibi dolduruyoruz. Fakat sonra bir şey oluyor. Çocuk okula başlıyor.
Bir bakıyoruz ya bu bizim istediğimiz, bizim doldurduğumuz çocuk değil gibi bir durum oluşuyor. Parantez içinde özellikle de ergenlik döneminde anne babalar diyor ki Sinem hocam yetiş, biz bu çocuklarla anlaşamıyoruz. İşte iletişim kuramıyoruz. E, diyaloglarımızda sıkıntı var. Ben de diyorum ki bu kağıt size aitti. Yani boş levha size aitti. Size verilen bir şeydi. İstediğiniz gibi boyayan sizsiniz. İstediğiniz gibi üzerinde çizim yapan sizsiniz. Ne oluyor da daha sonra o çocuklarınızla ilgili şikayet eden yine siz oluyorsunuz dediğimde ya sen de hep çocuklardan yanasın diye hep şikayet aldım. Öğretmenlik yaptığım dönem velilerimden, şimdi özel birebir ders yaptığım zaman da yine velilerimden şikayet alıyorum. Oysa bu çocukları şekillendiren biz değil miyiz? Anne babalar değil mi Ahmet Bey? Peki ne oluyor da sonra şikayet ediyoruz? Öğrenci koçları, yaşam koçları, aman bizim çocukla da bir ilgilensin diye. Burada bir şey söyleyeceğim. Kendimi de başa almak üzere. Tüm anne ve babalar önce kendimize bir ayna tutup ben bu çocukla ilgili ne yapıyorum? Hangi ihtiyacını, hangi eksikliğini karşılamaya çalışıyorum? Varsa bir problem, nerede hata yapıyorum diye gerçekten sağlıklı bir şekilde düşünüyor muyuz? Bu aynayı kendimize tuttuğumuzda verdiğimiz cevaplar inan bana biraz sıkıntılı Ahmet Bey. Ben bu süreçte o velilerimle bu öğrencilerim arasındaki köprü olmaya çalışıyorum. Şimdi öğrenci koçu normal statü yok estağfurullah.
Bir saniye hocam, bölüyorum ama peki e, e, kusura bakmayın. Şimdi e, öğrenciler ne bekliyor annelerinden, babalarından, ailelerinden, akrabalarından?
Yok estağfurullah. Oo, neler beklemiyorlar. Neler beklemiyor.
Örneklendirerek paylaşabilir misiniz hocam?
Tabii örneklendirerek paylaşabiliriz. Şimdi e, birebir de yaptığım görüşmelerde de, meslek hayatında toplu olarak öğrencilerimle yaptığım görüşmelerde de en öne alacağım şey şu Ahmet. İnan bana barınma, beslenme, yemek, kıyafet, işte bilgisayar, tablet böyle bir öncelik yok. Çok ciddiye almanızı rica edeceğim bir öncelik tecrübesini paylaşacağım. Çocuklar o evde e, amiyane tabirle adam yerine, güzel tabirle insan yerine konulmayı istiyor. Şimdi bu ifade çok tepki çekebilir. Biz çocuğa insan muamelesi yapmıyor muyuz hoca hanım diyecektir mutlaka iç sesler ama ben çocuğun elçisiyim. Öğrencilerimin elçisiyim. Ne oluyor ki çocuk kendisini o evde bir yere konulmadığını hissediyor ki benimle böyle dertleşiyor ya da ben gözlemlerimi böyle yapıyorum. Diyor ki hocam ben evde bir süs eşyası değilim. Evet dünyaya getirilmiş bir çocuk olabilirim ama benim niye herhangi bir konuda söz hakkım yok? Beni niye kimse ciddiye almıyor? Pikniğe gideceğimiz zaman niye iki alternatif var, benim alternatifim ciddiye alınmıyor? Hocam işte bir karar verileceği zaman niye benim fikrim de alınmıyor? Çocuk kendisini ciddiye alınmasını istiyor Ahmet Bey. Değer verildiğini görmek istiyor. Ama bunu söyleyerek değil. Mesela Ahmet Bey sizin de bir oğlunuz bir kızınız var. Siz diyorsunuzdur ki e, Nilüfer'i severken canım kızım sen benim için çok değerlisin. İşte iyi ki varsın. Çocuk bunu duymayı evet mutlu oluyor ama duymak yetmiyor. Değerin karşılığı ne? Yani altın bozdurmaya gittiğimizde karşılık olarak bir para veriyor ya, ya da araba almaya gittiğimizde biz para veriyoruz. Değerin karşılığı ne? Ne yapıyorsun çocuk için? Çocuk bu değeri ölçmek istiyor. Ben onların gözünde değersiz değilim diyen çok öğrencim oldu.
Annemin gözünde hiçbir değerim yok diyen, babamın gözünde hiçbir değerim yok diyen çok öğrencim oldu. Bak bu çok hassas Ahmet. Yani buradan sonrası e, çok tatsız yerlere gidiyor. Evde değer görmeyen çocuk, lütfen altını çizerek söylüyorum. Kendisine değer verilen başka gruplar, başka ortamlar, başka tehlikeli yerlerde kendisine yer buluyor. Bunun içerisine her türlü ahlaki, ahlaksızlık, hukuksuzluk, işte istismar ortamları ne gelirse aklınıza. O yüzden gençlerin anne babalardan ne istediğiyle ilgili sorduğun ilk soruya vereceğim cevap ciddiye alınmak, değer verilmek, insan yerine konulmayı istiyor. Akabinde dinleme, dinlenilmelerini istiyorlar. Ben bir şey anlatacağım hocam anneme, kestirip atıyor diyor. Hocam babamla konuşacağım tam, futbol konuşacağım, önemli değil, siyaset konuşacağım. Kestirip atıyor, o öyle değil, bu öyle değil. Bu çocuklarda, gençlerde, özellikle ergen, yani ben büyüyorum, ben artık bir birey oluyorum dediğimiz kişilerde çok ciddi sıkıntıya sebebiyet veriyor. Tıkıyor burada. Sonra biz öğrencimle görüştüğümüzde iki buçuk üç saat görüşüyoruz. Anne mesaj atıyor, neredesin? E biz iki buçuk üç saat senin tıkadığın şeyi konuşuyoruz. Bırak konuşsun, bırak anlatsın. Bak çok şaşıracaksın. Bizim seksenler dönemi apolitik diye geçer. O altmışlar seksenler sıkıntısından dolayı biz de bizim gibiler apolitik olduk. Bu süreçteki çocuklar memleket meselesiyle ilgili konuşmak istiyor. Olumlu olumsuz. Eleştirmek istiyor. Baba A görüşünden çocuk B görüşüyle ilgili bir şey söylediğinde o evde kıyamet kopuyor. Tam tersi ya da anneyle kızı konuştuğunda, karşıt görüşler olduğunda. Ya diyorum ki velilerimle konuşurken bırakın eleştirsin, anlatsın, sitem etsin, beğensin ya da alkışlasın, takdir etsin. Ya bir dinleyin. Olur mu öyle şey? Sen de biliyorsun ki biz çocukluğumuzda neler gördük. Senin daha yaşın kaç? Biz geliyorken sen dönüyordun falan fıstık. Çocuk ne siyaset konuşabiliyor, ne dini argümanları hakkıyla sorabiliyor, ne evde felsefe yapabiliyor, ne de yorum yaptığında geri cevapta ya evet haklısın diyen bir onaylama görmüyor. Bu da otomatik olarak Ahmet Bey çocukları ailelerden uzaklaştırıyor. Mesela çocukların istedikleri şeylerden bir tanesi ayrı oda. Ve mümkünse kardeşiyle aynı odada kalmadan. E hocam işte biz aile bağları çok önemli. Ne var kardeşiyle aynı odayı paylaşıversin. Bence mahsur yok, paylaşıversin. Ama iki hafta sonra bana bir telefon, hocam kardeşiyle kapıştı, ablasıyla dövüştü, işte abisi ona vurdu. Ayırın odaları, çözüm üretin. Misafir odası dediğiniz yeri daha işlevsel hale getirin. Çocukların tahammülü yok. Genç nesil farklı zannediyorum, içeriklerde var kuşak çatışması diye. Bunlar Z kuşağı. Bizim gibi değiller. Biz bir salonda doğduk, büyüdük, yaşadık. Bir noktaya geldik. Şimdi öyle değil. Ben oğlumun odasına girerken kapıyı tıklatıyorum. Eskaza bir kere tıklatıp girdiğimde niye uzun tıklatmıyorsun diye beni uyarıyor. Beni yanımda uyarıyor. Peki o zaman ayrı oda istemesi sorun mu? Değil. Çocuk ayrı odayla mahremiyet istiyor Ahmet Bey. Orası bana ait diyor.
Ben nasıl annemlerin odasında diyor, kafama buyruk girmiyorsam onlar da benim odama girmesinler diyor. Ben rahatsız oluyorum diyor. İnternette film seyrediyorum diyor. Kız arkadaşımla WhatsApp'tan sohbet ediyorum diyor. Benim de bu evde haklarım var diyor. Diyorum ki annem babam bunun farkındadır. Ya farkında ama nereye kadar hocam diyor. Evet bana oda açtılar ama diyor. Nereye kadar farkındalar? Şimdi burada suçlayıcı bir ifade kullanmıyorum. Ben aracı olarak dile getiriyorum. Muhtemel çocukta oluşan tepkileri anlatıyorum. Birçok anne baba eminim birçok yerde dikkat etmeye çalışıyordur. Ama bunlar sorun olarak daha sonra duyduğumuz ortak şikayetler. Mesela gençler, çocuklar oyun, eğlence ve aktivite istiyor. Kreş dönemindeki çocuklar anneyle evcilik oynamak istiyor. Babayla, arabayla gezmek istiyor. Yetişkinliğe doğru giderken ortaokul, lisede daha nitelikli etkinlikler istiyorlar. Pandemi dönemi girdi, sıkıntı, farkındayım ama tiyatro, sinema, toplu etkinlikler, piknik, doğa yürüyüşü, bu etkinlikleri ailecek de yapmak istiyor. Diyor ki hocam biz niye ailecek pikniğe gitmiyoruz? İşte niye ailecek yakındaki bir ile gitmiyoruz? Şimdi buradan geri dönüş nasıl bir şey biliyor musun Ahmet? Öğrenci koçluğu yaparken. Bu çocuk oyun, eğlence ve aktivasyondaki o enerjiyi kullandığında öfkesi gidiyor, hırsı gidiyor, hıncı gidiyor, doğayla buluşuyor, temiz havayı alıyor, oksijeni içinde döndürüyor, kafası rahatlıyor. Eve geldiğinde yumuşacık bir çocuk oluyor. Tam tersi odasına kapanmış saatlerce bilgisayar oynayan bir çocuk hırsla oyun içerisinde boğuşuyor. Onu öldürüyor, bunu kesiyor, işte oradan tarla kuruyor, buradan çiftçilik yapıyor ama rahatladığı hiçbir şey yok. Aldığı radyasyon zaten ortada. Anne babalara diyoruz ki lütfen yürüyüş saatleri yapın. E hocam işten geliyorum, yorgunum, babası da yorgun oluyor. Eyvallah, mazeretler hepimizin hayatında var. Ama burada bir soru işareti. Bu çocukları dünyaya siz getirdiniz. Kocaman bir ünlem. Çocuk, mesela aldığım notlarda şu var. Din, siyaset, ülke, memleket meselesi, futbol, sportif faaliyetler, sanattaki konularla ilgili eleştirel konuşmalar yapmak istiyorum. Ne olur büyükler, anne babalar, çocuklarınızı kesmeyin. Tahammül gücünüzü zorlasa bile kesmeyin. Bırakın sizinle konuşsunlar. Sizinle konuşamazsa konuşacağı yerleri bulur, yıllar sonra başınızı duvarlara vurur. Bırakın konuşsunlar, anlatsın saatlerce. Almanya'da bir akrabam var, belki dinliyordur şimdi. Bir gün bana öyle dedi. Ee, bir bebek oyunu varmış, ben adını bilmiyorum. İki saat bana onu anlattı dedi. Bayılacaktım dinlerken. Ama çocuğum o kadar hevesliydi ki dedi. O anlattıkça o kadar mutlu oldu ki dedi. Ve ben onu dinlerken çok sıkılmış olmama rağmen çocuğumla geçirdiğim o iki saatten sonra kızım çok mutlu olmuştu dedi. İki saati geçtim. Yarım saat vakit geçirsek zaten mutlu oluyor çocuklar. Dikkatleri çabuk dağıldığından dolayı zaten sıkılıyorlar Ahmet. Ama nacizane tavsiyem anne babalara bu tarz istekleri olduğunu iletmek. Bir de e, çok büyük bir sıkıntı var, onu da söyleyeyim. Çocuklar özgür olmak istiyor. Kendilerini gerçekleştirmek istiyor. Öğrenci koçluğunun en aktif öğrenci alanı ergenlerdir Ahmet Bey. Küçüklere çok gerek kalmaz öğrenci koçluğu. Anne baba idare eder. Şimdi ergenlik kavramını maalesef bu dönemde o da suyu çıktı kavramsal anlamda. Ergenlik bizim anladığımız o çok geleneksel yorumdan ziyade çocuğun çok sancılı bir şekilde ben büyük bir birey oluyorum dönüşümüne verilen isim. Burada kafa tutuyor. Sen bana talimat veremezsin baba diyor. Annesine diyor ki ben o çorbayı içmeyeceğim, karışamazsın.
Ya oğlum sen seviyordun yoğurt çorbasını. Olabilir, bugün istemiyorum. Ve sen buna müdahale edemezsin diyor. Sonra anne kıyameti kopartıyor. Baba işte sıkıntılar yaşanıyor falan. Şimdi çocuk kendisini bulmaya başlıyor ergenlik döneminde. Fıtratı ne, karakteri ne, eğilimleri ne, bakış açısı ne, arkadaşlarından edindiği bilgiler ne. Burada anne baba direnç uyguladığında ergen öfkeleniyor. Sonra şikayet şöyle geliyor. Hoca hanım bizim oğlan işte çok kolay parlıyor, hemen öfkeleniyor. Neden acaba? Mutlaka sebepleri var. Ben kendi oğlumda da gözlemliyorum. Bir şeye öfkelendi, neden acaba? Önce kendime bakıyorum. Ben bir şey yaptım ki öfkelendim diye mi? Yoksa ergenlik döneminde bu değişime ayak uydururken zorlanan çocuk aslında kendini yırtmaya çalışırken, o kılıfından kıvından çıkmaya çalışırken zorlandığından mı? Çok sabırlı olunması gereken bir dönemde anne babalara yardımcı olmaya çalışan kişi yazık o öğrenci koçu oluyor. Arada dayağı da o öğrenci koçu da yiyor. Önce öğrenciden sonra <laughs> anneden babadan. İstekler bunlar. Ahmet Bey makul mü istekler? Yapılabilir mi?
Evet hocam, e, yapılabilir.